Emekli ikramiyelerinde de biliyorsun kritik bir tarih dedik aslında.
Evet.
Niçin kritik tarih? Bu şu anda emekli olmak isteyen ve emeklilik başvurusu yapanlar açısından kritik bir tarih.
Evet.
Çünkü eğer Kurban Bayramı ikramiyesini almak istiyorlarsa burada kritik tarih otuz Mayıs iki bin yirmi dört. otuz Mayıs iki bin yirmi dört gece yirmi dörde kadar başvurunuzu yaparsanız sizin ma- maaş hesabınız bir Haziran'dan başlayacak. Dolayısıyla Kurban Bayramı ikramiyesini almış olacaksınız. Yok bir Haziran'da başvurursanız veya otuz Haziran'da başvurursanız bir ile otuz arasında bir fark yok. Bu sefer bir Temmuz'dan itibaren maaşınız hesaplanmaya başlayacağı için, yani emekliliğiniz başlayacağı için Kurban Bayramı ikramiyesini kaçırmış olacaksınız. Kurban Bayramı on beş on dokuz Haziran'da idrak edilecek. Dolayısıyla ikramiye tarihi de on on dört Haziran, ikramiye miktarı da şu anda üç bin lira. Bununla ilgili de bazı haberler çıktı. Hani Kurban Bayramı ikramiyesi artırılır mı diye.
Evet.
Onu da önümüzdeki günlerde bekleyip göreceğiz. Ama şu anda üç bin lira, üç bin lira da zaten Ramazan Bayramı'nda ödenmişti. O yüzden eğer E Y T'liler için veya başka sigortalılar için emeklilik tarihiniz gelmişse otuz Mayıs'ı geçirmemeye bakın diye bir tavsiyede de bulunmuş olalım.
Evet. Peki sorulara geçelim. Seyircilerimize de hatırlatalım. Bize sorun et a para nokta com nokta t r adresine sorularınızı yollayabilirsiniz. X'ten bize yazabilirsiniz. Bize sorun T V. İlk sorumuz Delil Güneş. Ee, bin dokuz yüz yetmiş iki doğumluyum. bin dokuz yüz seksen sekiz S G K girişliyim. iki bin on dokuzdan beri kamu işçisi olarak çalışıyorum. Daha önce on yıl Bağkur'um var ama hiç Bağkur yatıramadım. Nasıl emekli olurum?
Şimdi burada tabii on altı yaşında bir sigorta var gördüğümüz.
Evet.
Yani on altı yaşında bin dokuz yüz seksen sekizde girişi olmuş. Orada prim yatırılmışsa, uzun vadeli sigorta kollarından prim yatırılmışsa ve o arada da primi varsa geçerli ve E Y T'li olmuş. Ama değilse, staj ya da çıraklıksa zaten geçerli değil. Ama biz geçerli olduğunu varsayarak evet. cevaplayalım. Şimdi Bağkur'um var diyor. Demek ki Bağkur'a gitmiş, bir kayıt olmuş, Bağkurlu bir iş yapmış ve bir Bağkur numarası almış. Bunu da böyle farz ediyoruz.
Evet.
O zaman e, İhya ile e, bunu o on yılı ödeyerek satın alabilirsiniz ama yetmeyecektir tabii. Orada e, yirmi beş, e, eğer kadınsa tam isimden çıkartamıyorum. Kadınsa e, yirmi yıl, erkekse yirmi beş yıl prim ödemesi gerekiyor. Ama hiç Bağkur'a gitmediyseniz zaten geçersiz sayılıyor. O da bir başlangıç olmuyor. O zaman bin dokuz yüz seksen sekiz S G K girişine göre, ki o da staj ve çıraklık değilse burada bir sürü alternatif var.
Hı.
Onu da e, primlerini tamamlayıp E Y T'den emekli olabilir.
Evet. Turgay Gezgin.
Eşim bin dokuz yüz yetmiş doğumlu, bin dokuz yüz seksen sekiz S G K, S G K girişli, üç bin üç yüz günü var. Nasıl bir yol izlemeliyiz?
Şimdi şöyle bir yol izleyeceksiniz. üç bin üç yüz günle emeklilik olmuyor tabii. Ee, ne yapacaksınız? Bir üç yüz günlük isterseniz isteğe bağlı sigortayla, isterseniz çalışarak bunu üç bin altı yüze tamamlayacaksınız ve elli sekiz yaşında emekli olacak.
Peki sıradaki sorumuz bin dokuz yüz altmış dokuz doğumluyum, bin dokuz yüz doksan beş S G K girişliyim. Geriye dönük ihya borçlanması yapmak istiyorum ama çok yüksek borç çıkıyor. İhya borçlarına af gelir mi? Gelmezse nasıl bir yol izleyebilirim?
Şimdi bakın bu af meselesini biraz konuşalım. İnsanların kafasında bu var. Şimdi birileri e, Bağkur borçlarını ödemiş, siz ise hiç ödememişsiniz. E benim borcumu affetsinler. Böyle bir şey söz konusu değil. Bu af kelimesi biraz yanlış anlaşılıyor. Bu çıkartılan yasalarda da yapılandırma var. Zaten ana borç duruyor ve o ana borç taksitlere bölünüyor. Hepsi bu. Yoksa hani borçların silinmesi, birilerinin borcunun alınmaması, birilerinin alınması gibi bir şey söz konusu değil. Yani af yok. Öyle bir af diye bir şey şimdiye kadar da hiç olmadı. Ee, önümüzdeki dönemlerde de bir yapılandırma şu anda gözükmüyor. Bir an önce, yani işte iki bin yirmi beş Ocak gelmeden, yani asgari ücret artmadan e, bir an önce borcunuzu ödeyin. Çünkü bu borç katlanacak bir süre sonra.
Evet.
Yani asgari ücret arttıkça sizin ödemeleriniz de artacak. O yüzden ne yapın edin, işte eşe, boş, bo, dosta borçlanın. Emekli olmak istiyorsanız e, bir şekilde bu borçları ödeyeceksiniz.
Evet.
Buyurun.
Peki Ali Can, bin dokuz yüz seksen doğumluyum, bin dokuz yüz doksan sekiz S S K girişliyim, altı yüz on dört gün primim var. iki bin yediden itibaren emekli sandığına tabiyim. Ne zaman emekli olurum?
E şimdi iki bin yedideki memuriyetten dolayı altmış yaşını bekleyecek arkadaşımız ve yirmi beş yıllık hizmetini de tamamlayacak. O yirmi beş yılı tamamlamak için bu altı yüz on dört günü de ekleyebilir hizmet birleştirmesiyle. Onu da emeklilikten önce iki sene önce yapabilir.
Evet.
Dolayısıyla bir şekilde dokuz bin gün kesenek ödeyecek ve altmış yaşında memuriyetten emekli olacak.
Peki Bedriye Gürsoy. bin dokuz yüz yetmiş iki doğumluyum, doksan altı sigorta girişliyim, dört bin dört yüz elli sekiz gün sigortalıyım. Hangi şartlarda emekli olabilirim? Şu an çalışmıyorum.
Şimdi e, eğer çalışmıyorsa zaten bu primi arttırma imkanı yok. Öyle gözüküyor. Dolayısıyla bu primle, yani kısmi emekli olabilir. E, üç bin altı yüz günden kısmi emekli olabilir. üç bin altı yüzü tamamlamış. Dolayısıyla elli sekiz yaşını bekler. Ama ben çalışırım, bunu yükseltirim derse ki bana sorarsanız ki daha mantıklı bir e, yol olur.
Evet.
elli sekiz yaşını beklememesi için beş bin sekiz yüz yirmi beş gün yapar. E Y T'den yaş şartı olmadan emekli olur.
Evet. Peki Serhan Anaç.
bin dokuz yüz altmış sekiz doğumluyum. İşe girişim S S K bin dokuz yüz doksan üç otuz sekiz gün. Bağkur başlangıç iki bin altı üç bin üç yüz elli üç gün. bin dokuz yüz seksen sekizde askerlik yaptım. doksanda terhis oldum. Askerlik borçlanması yaparsam ne zaman emekli olurum? Borçlanma emekliliğimi ne kadar geri çeker ve borçlandıktan sonra ne kadar daha prim gerekli?
Şimdi Bağkur devam ederse öyle gözüküyor. Bağkur daha çok.
Evet.
Bağkur başlangıcı iki bin altı ve üç bin üç yüz elli üç gün olmuş. Dolayısıyla Bağkur devam ederse dokuz bin gün ile e, emekli olur. Ama son üç buçuk yıl S S K'lı olursa bu sefer beş bin altı yüz yetmiş beş günü tamamlar. Yani bana sorarsan bunu dokuz bine tamamlamak e, çok daha zor Bağkur'dan. Eğer çalışma imkanı varsa S S K'lı olsun. Bunu beş bin altı yüz yetmiş beş güne tamamlasın ve E Y T'den emekli olsun. Netice itibariyle sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesinde sigortalı olmuş. Dolayısıyla Eylül ayından önce sigortalı olanlar biliyorsun bu tarihten önce E Y T'li oluyor. Bu imkandan faydalanabilir.
Evet. Şener Hüroğlu, bin dokuz yüz doksan yedi S G K girişim beş bin dokuz yüz günüm var. E-Devlet'te çıkıyor fakat ödeme gözükmediğinden emekli olamıyorum. Girişim var ama ödenmiş gözükmüyor. Bir günlük hizmet tespit davası açtım. Şahidim de var. Kazanır mıyım?
Şimdi hani açmışsınız zaten, hani biz hakim değiliz, savcı <laughs> değiliz. Yani dolayısıyla o davanın sonucunda kazanırsınız, kazanamazsınız diye benim bir şey söylemem mümkün değil.
Evet.
Hukukçu da değiliz. Yani dosyayı da görsek belki bir fikrimiz olur ama burada hakim karar verecek. Kazanırsanız zaten geriye dönük tesciliniz olur. Dolayısıyla emekli olursunuz.
Evet.
Yani orada geriye dönük S G K'nın da bu tescili yapması lazım e, mahkeme kararına göre. Dediğim gibi buna hakim karar verecek.
Evet, peki. Kaya Orbahçı, bin dokuz yüz doksan üç S G K girişim üç bin altı yüz gün primim var. bin dokuz yüz yetmiş dört doğumluyum. Ne zaman emekli olurum? Emekli olmak istemezsem primimi nasıl geri alabilirim?
Şimdi e, üç bin altı yüz günle e, altmış yaşında emekli olursunuz. E, dolayısıyla e, primi geri çekmek diye bir şey yok. Yani primi geri almanın yolu şudur.
Evet.
Yaş şartını tamamlamış olacaksınız ama priminiz eksik olacak ve o primleri geri alabilirsiniz S G K'dan. Ama sizin üç bin altı yüz gününüz var. Dolayısıyla altmış yaş dolunca emekli olabilirsiniz. Emekli olma imkanı olduğu için de e, bu primleri geri alamıyorsunuz. E, bin dokuz yüz doksan üç girişine göre de sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce sigortalı olmuş. Aslında burada biraz primleri arttırabilse E Y T'den yaş şartı olmadan da emekli olabilir.
Evet.
Peki Gürkan Açka seksen dokuz yılında on beş yaşında S S K girişimi yapıldı. bin dokuz yüz doksan altı yılında şirket kurdum. Ancak prim ödemelerimi atladım. Kanun sürecinde iki bin yılı öncesi tüm çalışma günlerim silindi. yetmiş dört doğumluyum. Ne yapabilirim?
Şimdi yapacak bir şey yok aslında burada. Yani prim ödemelerimi atladım deyince ben sadece şirket kurup Bağkur'a hiç gitmediğini düşünerek söyledim. Ama Bağkur'a gitmişse ve primlerini ödememişse ihya edecek.
Evet.
Ödemediği bu günleri ödeyecek, satın alacak. dokuz bin günü tamamlayıp emekli olacak. Yani burada önemli olan bin dokuz yüz doksan altı yılında Bağkurlu olup olmadığı. Yoksa e, primlerini ödememesi e, çok da önemli değil. Onları şimdi ödeyebilir ama şimdi bu günler siliniyor ama yok olmuyor.
Evet.
Borçlar siliniyor, günler donduruluyor aslında. Günler silinmiyor. Dolayısıyla onları satın alabilir. Burada önemli olan doksan altı yılında e, Bağkurlu olup olmadığı.